Evet, şimdi banlara bakalım. 6 tane ban açma isteği var. Bu ne yazmış? Dondu mu şu orospuyu kapat ya ha ha. Bu şeyi diyor. Zafer'in sevdiği işler. Zafer kes annen elimizde. Ben onu yanlış yazdım. Lütfen banım açılsın. Bir daha yazmayacağım. Seviyorum sizleri. Zafer koş annen elimde. Zafer koş annen elimde. Zafer koş annem elimde.
Ben banlamışım değil mi abi?
Evet. Orospu çocuğu sürekli aynısını spamlamış. Yorulmamış amına kodum. Evet, ban açılıyor mu bunun açmayız değil mi bu pici? Tayfun DC'de seni etiketliyoruz, banlıyor abi. Arkadaşlar beni etiketleme bilgi bir yayında olduğun zaman yasak. Sürekli bildiri geliyor bana. İyi, aç aç diyorlar. Açak. Serhat. Yalan ak ip parayı at yere. Neredesin Tayfun AK? Motoru siktin. Gözlüğü niye takmadın? Dün parayı aldı götü kalktı geç açıyor AK. Açılır. Senin de açtı yarrağım ya. Dün para attılar ya götü kalktı hemen geç açıyor. Tayfun nerede açılır? Ama amına koyayım yana. Kaldırılır. Modox tarafından o Zafer. La oğlum ben şaka yaptım. Amını yaladığım bana kaldır adam dibi. Kaldıralım bunu da, özür dilemiş. Pişmanım OE abone atmayın okumayacağım dedin diye bir anlık gaflette düştüm. Tayfun Bey'e selamlar. OE Arif, Arif E'ye aşk olabilir. Tamam, banları hallettik. Ya ADK niye yapıyor kanka, aynı ekipteniz ya. Evet şimdik. Bu ne şimdik? Burada bir elimizde bir şey var. Reyna göndermiş, Etoli etiketlemiş.
Abi kapatıyorum bütün şeyleri.
AMK neyi kapatıyorsun?
Kanalları kapatıyorum ki şey atmasınlar.
Tamam.
Bu banlanacak şeyler atmasınlar oradan.
AMK konuşma sikerim ananı. Reyna burada mı? Etolis burada. Ne oldu lan? ADE bak. Beyler şimdi burada chat içerisinde birbirinize niye ana avrat sövüyorsunuz? Bu ne şimdik yani bu AMK konuşma sikerim ananı. Ha tamam, Reyna yazmış ki Etolis sen at demedim zaten, ne üzerine anlarım. Orayı anlamadım. Sonra Etoli yazmış, etiketlemiş Reyna'yı. Beyler dedin hepimize söylüyorsun yarrağım.
Ondan sonra <clears throat> AMK konuşma sikerim ananı. Yarram bak ya SG. <clears throat> Şikayet ediyorum seni. Siktir git et ya. Etolis'ten şikayet gelmedi. Reyna'dan geldi şimdi burada. Durum çok vahim. Durum karışık. Anaya sövmek var. Şahsa sövmek var. Bir de tehdit de var. Yani durum bir garip, yani acayip bir durumla karşı karşıyayız şu an. Burada <clears throat> ne yapmamız lazım şimdi? Tabii ki şu küfür için. Ya bu kim durmadan tiket yapıyor kanka?
Kapatıyorum abi.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi burada ikiniz de sürekli chattesiniz. Burada birbirinizden özür dileyin etiket yaparak. Bu konuyu kapatalım uzatmadan. Yok, 1000 saat timeout çok. Aa, Etoli özür diledi. Reyna sen de özür dile. Tamam, o da yaptı. Tamam, bu konu bitmiştir böyle. Başka ban talepleri var mı Tayfun Bey? Tiket.
Tiketler var abi. Kapatayım şeyden.
Bunu kapatabiliriz, tamam. İkinci tiket. Tayfun Bey herkesi banladı. Bir tek ben kaldım. Lütfen yardım edin. Ne anas?
Kapatayım mı abi onu?
Ne alaka, bu ne diyor la?
Abi şey oldu ya, yargı dağıttın ya, girdin işte, herkes ne bileyim zaman aşımı aldı, şey aldı, ondan dolayı <laughs> yazıyor. 2x'de uyarı aldı.
Uyarısı var mı?
Evet, 2x uyarı aldı bu.
Tamam, kapatabilirsin. 2x'de kalsın. Şimdi SA Nick babaanne avcısı kanal uyarısı aldım. Bir yanlışlık oldu. Büyük ihtimal, kusura bakmayınız. Ne oldu lan? Tiket gitti amına koyayım.
Şey İlbey kapattı hepsini galiba. Evet, İlbey kapatmış.
Kral kusura bakma, küfür yasak bilmiyordum. Neco'nun banını açabilirsin Tayfun Bey.
Tamam.
Destek kayıt.
Neyse, açtım kanka seni.
Tamam, bunu da kapatalım. Bu da bitti.